Sevgili üçüncü sınıf öğrencileri, hepinize merhabalar. Umarım her şey yolundadır. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. İnşallah e, uzaktan da olsa iyi bir eğitim öğretime devam ediyorsunuzdur. Bu dersimizde çocuklar matematikten toplama işlemiyle ilgili problemler çözeceğiz. Yaklaşık on beş tane soru getirdim. beş altı tanesini burada çözeceğiz. Ardından geri kalan soruları sırasıyla ekrana yükleyeceğim. Sizler videoyu durdurup soruları çözüp yorumlar kısmında cevaplarınızı yazarsanız sizlere doğru ya da yanlış yaptığınız hakkında bilgiler verebilirim. Ee, soruların bazıları kolay, bazıları zor. Açıkçası ee, kolaylar ben çözeceğim burada. Zorlar da size bırakacağım. Bakalım kimler zor soruları yapabiliyor. Evet çocuklar, öncelikle toplama işleminde problem çözerken şunlara dikkat ediyoruz. Gerçi bütün problemlerde bu mevcut ama e, toplama işleminde de e, bahsedelim. Çocuklar, öncelikle problemi anlıyoruz. Bir problem çözmeye başlamadan önce o problemi mutlaka anlıyoruz. Anlamadan problemi çözmeye çalışmıyoruz. Anlamadan problemi çözmeye çalışırsanız yanlış sonuca ulaşırsınız. Okuduğunuzda anladınız mı? Anladınız. O zaman çözüm için düşünebiliriz. Eğer okuduğunuzda anlamadıysanız lütfen bir kez daha okuyacaksınız. Yine okudun, yine anlamadın, yine okuyacaksın. Yapacak bir şey yok. Peki okudun, anladın. Sonra ne yapacaksın? Sonra planlama yapacaksın. Bakın bu da çok önemli. Yani e, soruların birden fazla çözüm yolu olabilir çocuklar. Hangi yolu kullanacaksın, hangi yöntemle çözeceksin? Bunun kararına varman gerekiyor. E, ve daha sonra kurguladığın planı ise ne yapacaksın? Uygulayacaksın. Yani soruyu çözeceksin. En sonunda da çözümünü kontrol edeceksin. Doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım diye. Çocuklar, toplama işlemi gerektiren problemlerde genellikle ekleme, birleştirme, fazlası, daha, toplamı, artırma, üstüne sayma, tamamı gibi kelimeler yer alır. Ya da bu kelimelere benzer olan kelimeler bizi toplama işlemine yönlendirir. Yani kısacası toplama, bir işlemin toplama işlemi olup olmadığını anlamak için e, nihai hedefte sayı artıyor mu azalıyor mu? Yani e, soruda bir e, sorudaki sayısal değerlerde bir artma mı söz konusu, azalma mı söz konusu ya da e, ne var? Artma varsa çocuklar mutlaka toplama işlemi orada vardır. Çarpma işlemi de tabii ki olabilir. Çünkü toplama ile çarpma kardeşti, hatırlıyorsunuz. Evet. E, şimdi gelin birinci soruya bir bakalım. Sorular üzerinden e, çözmeye başlayalım. Rahatlıkla anlayabileceğiniz e, şekilde sorular var.
Birinci sorumuza bakalım. Birinci soru, dikkatli okuyalım. Bir fırın sabah yüz beş, öğlen iki yüz on beş, akşam ise yüz seksen üç ekmek satıyor. Buna göre bu fırın bir günde kaç ekmek satmıştır? Öncelikle soruyu okuduk. Anladık mı? Bakalım. Bir tane fırın varmış. Bu fırın sabah, öğle ve akşam belli miktarlarda ekmek satmış. Bizden de bu satılan ekmeklerin toplam sayısını soruyor, istiyor. O zaman soruyu anlamışız. Anlama kısmı tamam. Peki şimdi planlama kısmına bakalım. Çocuklar, bu fırın ne yapıyor? Sabah bir miktar ekmek satmış. Öğlen olmuş. Onun üzerine iki yüz on beş daha ekmek satmış. Ve akşam olunca yüz seksen üç ekmek satarak günü ne yapmış? Tamamlamış. Yani bu fırının sattığı ekmek sayısı giderek ne yapmış? Artmış. Öyle değil mi? O zaman bize toplama işlemini çağrıştırıyor. Bir de şuna mutlaka yapın. Şimdi çözüme başlayacağız. Planlamayı kurduk. Planlama aşamasını tamamladık. Toplama işlemi olacağına karar verdik. Ee, şimdi çözüm aşamasına geçelim. Çözüm aşamasında çocuklar mutlaka yazarak yapın. Yazarak çözümü zorlaştırın. Yani buradaki sayıları kafanızdan toplamaya, işte çıkarmaya, bölmeye çalışmayın. Yazarak. E şimdi burada nereden bahsediyoruz? Sabah var, öğlen var, bir de akşam var değil mi? Yani üç farklı zaman diliminde ekmek satmış. Ben buraya üç tane ekmek çizsem ya da sabah, öğle, akşam yazsam. Bunlar şeyi temsil etsin. E, sabah ve öğle, akşamı temsil etsin. Şu mesela birinci ekmek sabah satılan ekmek olsun. Kaç taneydi sabah satılan ekmek? yüz beş taneydi. Peki şu ikinci ekmek de öğle satılan ekmek olsun. Kaç tane? iki yüz on beş tane. Şu üçüncü de çocuklar ne olacak? Tabii ki akşam satılan ekmek sayısı olacak. Temsili. Bakın resim çizdiğimiz zaman e, sorunun yarısını halletmiş oluyoruz. Yerleştirdik. Verilenleri yazdık. Şimdi bize ne istiyor ona bakacağız. Bir günde kaç ekmek sattığını. E çocuklar verilmiş zaten yüz beş, iki yüz on beş ve yüz seksen üçü ne yapacağız? Toplayacağız. İsterseniz önce yüz beş ile iki yüz on beşi toplayıp üzerine yüz seksen üçü eklersiniz. İsterseniz yüz seksen üç ile iki yüz on beş toplayıp üzerine yüz beşi eklersiniz. Yani bu tamamıyla size kalmış bir durum. Ben ne yaparım? Ben şöyle yaparım. yüz beş ile önce iki yüz on beşi toplarım. beş beş daha on derim. Siz artık toplamayı rahatlıkla yapabiliyorsunuz. bir bir daha buradan iki yapar. Geldik yüze basamağına bir iki daha üç yapar. Peki bu bulduğumuz üç yüz yirmi sayısı ne çocuklar sayısı? Evet, sabah ve öğle satılan ekmeklerin sayısı. Sabah ve öğlen değil mi? Peki bize ne lazım? Bir de akşam lazım değil mi? O zaman akşamı da ne yapacağız? Ekleyeceğiz. üç yüz yirminin üzerine ne ekleyeceğiz? yüz seksen üç ekleyeceğiz. Peki biz zihinden toplama işlemini zaten görmüştük. O zaman burada zihinden toplama işlemini yapmaya çalışalım.
Ee, önce şuradaki üç yüz ile şuradaki yüzü toplayalım. üç yüz, yüz daha dört yüz. Ardından şu sekseni toplayalım. dört yüz üzerine dört yüz seksen. Ardından şu yirmiliyi toplayalım. dört yüz seksen üzerine beş yüz yaptı. Bakın burada herhangi bir birlik yok. Ama burada bir üç var. Nedir o zaman? beş yüz üç. Demek ki bu fırın bir günde toplam kaç ekmek satmış? beş yüz üç ekmek satmış. Ne yaptık? Soruyu okuduk, anladık. Stratejimizi belirledik. Çözümümüzü yaptık ve toplama işlemini burada kontrol ettiğimizde beş yüz üç sayısını elde ettik. Dolayısıyla sorumuzu doğru çözdük. Geçelim ikinci sorumuza. İkinci soruda ne demiş? Bir tane resim var. Bakın kroki çizilmiş. Ev, kırtasiye, okul ve üzerinde de yazılar yazılmış. Ali evden okula giderken kırtasiye uğrayıp kalem alıp okula gidiyor. Bu bilgilere göre Ali evden okula giderken kaç metre yol yürümüş olur? Hemen sorumuzu okuduk. Peki anladık mı? Ali diye bir çocuk varmış. Bu evden okula giderken kırtasiyeye uğramış. Kırtasiyeden kalem almış. Bu bizim için çok da önemli bir bilgi değil. Ardından ne yapmış? Okuluna devam etmiş. Ali ne yapmış? Evden çıkmış bir kırtasiyeye uğramış. Kaç metre gitmiş çocuklar? üç yüz elli dört metre gitmiş. Daha sonra kırtasiyeden eve de okula, kırtasiyeden okula da beş yüz yirmi bir metre giderek ulaşmış. Ali ne yaptı? Yürüdüğü yol arttı değil mi? Önce kırtasiyeye uğradı üç yüz elli dört metre, ardından üzerine beş yüz yirmi bir metre daha ekledi ve okula ulaştı. Yani artma var değil mi? O zaman işlemimiz tahmin ettiğiniz gibi toplama işlemi. Ne yapacağız? üç yüz elli dört sayısıyla beş yüz yirmi bir sayısını toplayacağız. dört bir daha beş, beş iki daha yedi, üç beş daha sekiz. Demek ki Ali kaç metre yol gitmiş çocuklar? sekiz yüz yetmiş beş metre yol gitmiş. Devam edelim üçüncü sorumuzda. Hayriye yeni aldığı masal kitabının birinci gün yirmi beş, ikinci gün otuz, üçüncü gün ise birinci günden yirmi sayfa fazla okumuştur. Buna göre Hayriye toplam kaç sayfa okumuştur diye bir sorumuz var. Öncelikle soruyu okuduk, anladık mı? Ben tam anlamadım soruyu. O zaman bir daha okuyorum. Hayriye yeni aldığı masal kitabını Birinci gün yirmi beş, ikinci gün otuz ve üçüncü gün ise birinci günden yirmi sayfa fazla okumuştur. Buna göre Hayriye toplam kaç sayfa okumuştur? Evet, şimdi soruyu sanki biraz anladım. E, Hayriye diye bir kızımız var. Birinci gün yirmi beş, ikinci gün otuz, üçüncü gün ise birinci günden yirmi sayfa kitap okumuş ve bizden bu üçünün toplamını istiyor. Soruyu ben bu şekilde anladım. O zaman stratejimizi belirledik. Toplama işlemi olduğuna karar verdik değil mi? Çünkü okuduğu sayfa sayısı sürekli artıyor. O zaman toplama işlemi bize ne kaldı? Soruyu çözmek kaldı. Az önce söylediğim gibi çocuklar mutlaka verilenleri listeleyin, yazın. Ne var burada bahsediyor çocuklar? Birinci günden bahsediyor değil mi? O zaman biz bir tane birinci gün yazalım. İkinci günden bahsediyor. İkinci gün yazalım. Üçüncü günden bahsediyor. Üçüncü gün yazalım. Mutlaka yazarak verilenleri listeleyin ya da çizerek. O sorunun türüne göre değişir. Birinci gün kaç sayfa okumuştu bu kızımız? yirmi beş. İkinci gün kaç sayfa okumuştu? otuz. Bakın soruda verilmiş. Ama üçüncü gün için bize ne diyor? Birinci günden yirmi sayfa fazla. Yani üçüncü gün sayısını vermemiş bize. Onu bizim bulmamızı istiyor. Diyor ki birinci günden yirmi sayfa fazla. Birinci gün kaçtı çocuklar? yirmi beşti değil mi? Yazdık zaten yukarıda. O zaman yirmi beşin üzerine ne ekleyeceğiz? yirmi ekleyeceğiz ve biz neyi bulacağız? Üçüncü günü bulacağız. Zihinden toplama işlemi öğrenmiştim. yirmi beşin üzerine yirmi eklediğimiz zaman ne yapar? yirmi yirmi daha kırk dersin. Şuradaki beş ile üstüne eklersin. kırk beş dersin değil mi? Evet. Yani sürekli kalemle işlem yapmaya da gerek yok. Yani zihinden toplama çıkarma işlemlerini rahatlıkla yapabilirsiniz. Küçük sayılarda özellikle. Demek ki üçüncü gün neymiş çocuklar? kırk beş sayfa okumuş. Bizden ne istiyor? Hayriye'nin toplam okuduğu sayfa sayısını istiyor değil mi? O zaman birinci gün, ikinci gün ve üçüncü gün ne yapacağız? Toplayacağız. Evet. yirmi beş artı otuz artı kırk beş. Üçünü toplayalım. Alt alta yazdık. İsterseniz önce birinci, ikinci günü toplayıp üzerine üçüncü gün eklerdiniz. İsterseniz de e, bu şekilde üçünü alt alta yazıp toplayabilirsiniz. Hemen toplayalım. beş, beş daha on. onun sıfırı elde var. bir, iki, üç daha beş, dört daha dokuz, bir de elde vardı. on oldu. Demek ki Hayriye kaç sayfa okumuş çocuklar? Hayriye yüz sayfa kitap okumuş. Evet, aferin Hayriye. üç günde yüz sayfa kitap okumuş. Sizler okuyorsunuz mu? Evet. Çok kitap okuyanlar yorumlarda belirtsin. Ee, günde kaç sayfa kitap okuduğunu bakalım. Yorumlardan en çok kitap okuyan kim çıkacak? Diyelim ve üçüncü sorumuza, pardon dördüncü sorumuza geçelim. Dördüncü sorumuz, bakın önde bir işaret var. Ee, burada beyin jimnastiği yapıyor. Demek ki bu soruda biraz ne yapacağız? Dikkatli olacağız. İyi düşüneceğiz. Bakın yeni nesil soru tarzında bir soru. İyi düşüneceğiz ve Soruyu çözeceğiz. Hadi bakalım. bir, dört, yedi, sekiz, üç, beş rakamlarından en küçük üç tanesini kullanılarak, bakın üç, en küçük üç tanesini kullanacakmışız. Aklımda ne yapıyorum? Hemen stratejimi koyuyorum. Yani soruyu hem okuyorum hem de anlamaya çalışıyorum. üç tanesini kullanacakmışız ve üç basamaklı en büyük sayıyı oluşturacağız. Bakın görüyorsunuz mu? üç basamaklı en büyük sayı ile diyor. Buraya kadar bir, bir yapalım. dört, bir, dört, yedi, sekiz, üç ve beş rakamlarından en küçük üç tanesini seçelim. Ne var burada çocuklar? bir var. dört var. Yine burada küçük. Bir de burada ne var? üç var değil mi? üç tanesini seçtik. Biz bu üç taneden ne oluşturacağız? üç basamaklı en büyük sayıyı oluşturacağız. Evet. Ne yaparız? Değil mi? dördü başa alırız. üçü ortaya alırız. biri sona alırız. üç basamaklı en büyük sayıyı oluşturmuş olduk. Şuraya kadarki kuralda. Daha aşağısında tam okumadık. Şimdi oraya geçelim. Geriye kalan rakamlardan oluşturulacak en küçük üç basamaklı sayı. Bakın geriye kalan rakamlardan da en küçük üç basamaklı sayı oluşturacakmışız. Hangi rakamlar kaldı burada? Bakın yedi kaldı, sekiz kaldı ve beş kaldı. Bundan da ne oluşturacakmış çocuklar? üç basamaklı en küçük. En küçük olması için ne yaparım ben? Yüzler basamağına en küçük sayı yazarım. Yani beşi yazarım. Daha sonra onlar basamağına yediyi yazarım. Ve birler basamağına sekiz kalır. İki sayı da bulduk mu? Bulduk. Peki soru bitti mi? Bitmedi. Ne diyor bize? Sayının toplamı. Yani bulduğumuz bu iki sayının toplamını istiyor. O zaman dört yüz otuz bir ile beş yüz yetmiş sekizi toplamamızı istiyor. Toplayalım çocuklar. sekiz, bir daha dokuz yazıyorum birler basamağına. yedi, üç daha on. onun sıfırı elde var bir. Yazdım buraya aklımda şu an. beş, dört de burada dokuz, bir de elde vardı on değil mi? on da yazdım. Demek ki bu iki sayının toplamı bin dokuzmuş sevgili çocuklar. Geçelim diğer sorumuza. Bakın güzel sorudur değil mi? Düşündürücü bir yandan bir yandan böyle işlem yap. Bakın işlem çok az. Aslında uzun bir soru kısmı var ama işlemi de çok az bir işlem var. Yani sizi yanıltmasın çocuklar. Uzun sorular genellikle kolay olur. Bakın püf nokta size. Uzun sorulardan korkmayın. Genellikle kolay olur. Geçelim beşinci sorumuza. Evet, bu soru tipi de çok karşımıza çıkıyor. Burada çoğu arkadaşımız işlemi yarım bırakıyor. Yarım bıraktığında cevabı o yaptığı cevabı zannediyor ama dikkatli olalım. Sorunun tamamını yap, yapmadığımızdan emin olalım. Bu tarz sorularda arkadaşlarımızın büyük bir kısmı soruyu yarım bırakıyor.
Yani yarım yapıyor, cevabı o zannediyor. Ama iki işlemli oluyor genelde bu, bu tarz sorular. Bakalım soruya, şimdi anlayacaksınız. Ocak ayında evimize gelen doğalgaz faturası iki yüz elli lira. Şubat ayında ise bir önceki aydan kırk lira fazla gelmiş. Buna göre bu iki ayda toplam kaç lira fatura gelmiştir? Soruyu okudum, anladım mı? E, iki tane aydan bahsediyor. Ocak ve Şubat aylarından. Ocak ayında iki yüz elli lira gelmiş. Şubat ayında ise bir önceki aydan, yani Ocak ayından kırk lira fazla gelmiş. Bizden ne istiyor? Bu Ocak ve Şubat ayında gelen faturaların toplamını istiyor. Güzel, soruyu anlamışız. O zaman hemen verilenleri bir yazalım. Ocak ayından bahsediyor. Bir Ocak yazalım buraya. Bir de Şubat ayından bahsediyor. Bir de Şubat yazalım buraya çocuklar. Ocak ayında kaç lira gelmişti fatura? Zaten soruda söylüyor. Okuyan herkes anladı. iki yüz elli lira. Şubat ayı ile ilgili bize net bir sayı söylemiş mi? Hayır. Bizden bulmamızı istiyor. O ne diyor? Bir önceki aydan kırk lira fazla. E fazla ifadesi bizi hangi işleme götürür? Toplama işlemine götürür. O zaman bir önceki ay Ocak ayı, yani iki yüz elli lira gelmişti. iki yüz ellide ne kadar fazla? kırk lira fazla. Evet, bulalım. iki yüz elli üstüne kırk koyduğumuz zaman ne yapar çocuklar? iki yüz doksan yapar. Bu neyin sayısı? Şubat ayının sayısı değil mi? Yani Şubat ayında gelen faturanın e, ücreti. Kaç lira gelmiş? iki yüz doksan lira. Az önce dediğim gibi birçok arkadaşımız böyle iki yüz elli üzerine kırk ekliyor. Soruda gördüğü gibi iki yüz elli kırkı görüyor. Üzerine ekliyor. iki yüz doksan buluyor. Soruyu bırakıyor. Yani cevap bu zannediyor. Değil. Bizde ne istiyordu çocuklar? İki ayın toplamını. Yani Ocak'la Şubat'ın toplamını. E, Ocak ayında iki yüz elli lira gelmişti zaten. Şubat ayında da iki yüz doksan lira olduğunu biz bulduk. Ne yapacağız? iki yüz elli ile iki yüz doksanı toplayacağız. sıfır sıfır daha sıfır. beş dokuz daha on dört. on dört dörde elde var bir. iki iki daha dört. bir daha beş. Evet, şimdi sonucu bulduk. Ee, demek ki bu iki ayda toplam beş yüz kırk lira ne gelmiş? Fatura gelmiş. Evet, üçün, e, altıncı sorumuza bakalım sevgili çocuklar. Evet, iki doğal sayının toplamı üç yüz kırk dört, üç yüz kırk dörttür. Toplanan sayılara kırk iki eklediğimizde sonuç kaç olur? Evet, iki tane sayı varmış. Bakın sayıları vermemiş bize. Bunların toplamını vermiş. Bir sayımızın bir tanesi üçgen olsa, bir tanesi de kare olsa, hani kaç basamaklı olduğundan bahsetmemiş. İki basamaklı mı, üç basamaklı mı bilmiyoruz. İki basamaklı olma ihtimali yok da. E, üç basamaklıdır tabii ki. Ama e, biri şu da olabilir. Tabii canım, biri iki basamaklı olur, biri üç basamaklı olur. Biri hatta bir basamaklı olur, diğeri üç basamaklı olur. Sorun yok. Ama bizden neyi biliyoruz biz? Toplamını. Değil mi? Bu iki sayının toplamını biliyoruz. Neymiş iki sayının toplamı? üç yüz kırk dört. Bizden ne istiyor çocuklar? Toplanan sayılara kırk iki eklediğimizi istiyor, değil mi? kırk iki eklememizi istiyor. kırk iki.
Yani şuradaki üçgen aslında atıyorum beş ise mesela buna kırk iki ekleyeceğiz. İşte kare diyelim ki yirmi beş ise buna kırk iki ekleyeceğiz değil mi? Peki bu her ekleme aynı zamanda toplamında aynı miktarda artırmıyor mu? Yani ben buraya bir kırk iki eklediğim zaman toplamda kırk iki artmış olmaz mı? Olur. E ben buraya peki şuna da kırk iki eklediğim zaman toplamda yine bir kırk iki daha artmış olmaz mı? Olur. Yani toplanan sayılara kaç eklersek aynı şekilde toplam sayıda o kadar ne yapar? Büyür. E benden toplanan sayılara diyor. Bakın toplanan sayılara. Her, bir tanesini demiyor. Demek ki ikisini kastediyor. Toplanan sayılar deyince ikisini kastediyor. O zaman buna kırk iki ekleyeceğiz. Buna da kırk iki ekleyeceğiz. E peki toplamda kaç tane eklemiş olacağız? kırk iki, kırk iki daha. seksen dört değil mi? Demek ki toplamda seksen dört sayısı ne yapacak? Eklemiş olacağız. E, üç yüz kırk dörtte ne yapacak? seksen dört e, sayısı miktarınca ne yapacak? Artacak, yani büyüyecek. O zaman üç yüz kırk dörde seksen dört ekleyeceğiz ve sonucu bulacağız. dört dört daha sekiz, dört sekiz daha on iki, on ikinin ikisi elde var bir, üç, bir de elde vardı dört. Yani dört yüz yirmi sekiz sayısına ulaştık. Bu çok arkadaşımız bu soruyu mesela çözerken toplananların ikisini dikkate almaz. Bir tanesini alır. üç yüz kırk ikinin üzerine, e, üç yüz kırk dördün üzerine kırk iki ekler. Diyelim ki kaç yapıyor? altı, sekiz, üç yüz seksen altı yapıyor değil mi? üç yüz seksen altı cevabını A şıkkına koyar. Hemen birçok arkadaşımız A şıkkını işaretler. Doğru yaptığını düşünerek, halbuki yanlış yapmıştır. Evet çocuklar, altı tane soruyu ben çözdüm şimdi burada size. Geri kalan dokuz soruyu da ekrana kısa aralıklarla paylaşayım. Siz videoyu durdurun sorularda, çözümlerinizi yapın kağıtlara, ardından yorumlara e, yedinci sorunun cevabı şu, sekizinci sorunun cevabı bu şeklinde yazın. Ben şimdi sırayla beşer saniye şeklinde videoyu e, ilerleteceğim. Sizler durdurun videoyu sorularda, çözün. Daha sonra videoyu oynatırsa, oynatarak diğer soruya geçersiniz. Şimdiden toplama işlemiyle ilgili problemleri öğrenmiş oldunuz. E, testte çözün. Çözemediğiniz soruları biliyorsunuz kanalımız var. E, veli gruplarımız var. E, üçüncü sınıf veli grupları diye grubumuz var. E, videonun altında açıklama kısmında da grubumuzun linki olur. Oradan gruptan linklerden paylaşırsanız da yapamadığınız sorularda yardımcı oluruz. Sevgili çocuklar, dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Şimdi yedinci soruyu tanıtayım. Evet, yedinci sorumuz bu şekilde çocuklar. üç basamaklı bir sayı var. Bu sayıda iki tane harf gizli. Bize zaten soruyu ben söylemeyeyim. Siz okursunuz. Videoyu durdurup burada bu soruyu okuyun çocuklar. Ve cevabınızı yedinci sorunun cevabı şu şey diye yorumlarda belirtin. Evet, sekizinci soruya bakalım.
sekizinci soruda bu şekilde. Videoyu durdurup aynı şekilde çözümünüzü yapın ve yorumlar kısmına cevabınızı yazın. dokuza geçelim. onuncu soru, on birinci soru, on ikinci soru, on üçüncü soru, on dördüncü soru, on beşinci soru. Evet, on beş tane sorumuz var çocuklar. Ee, bu soruların çözümlerini lütfen yapın ve yorumlar kısmında cevaplarını, yaptığınız, bulduğunuz cevapları yazın. Ben de sizlere doğru ya da yanlış yaptığınız hakkında bilgi vereyim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.